Hiç devasa bir mağaranın derinliklerinde yankılanan, neredeyse büyülü bir ses hayal ettiniz mi? bin dokuz yüz elli altı yılında A B D'nin Virginia eyaletindeki Luray mağaralarında Richard Watson adında bir mühendis, doğanın kendi elleriyle şekillendirdiği sarkıtları kullanarak inanılmaz bir icat gerçekleştirdi. Büyük Stalacpipe organı. Bu sıra dışı enstrüman, mağara tavanındaki sarkıtlara küçük tokmaklarla vurulması ile çalışıyor. Her bir sarkıt, özenle seçilerek farklı bir notaya göre ayarlandı. Watson, mağaranın geniş salonlarına otuz yedi sarkıtı kabloyla bağlayıp bir klavyeye entegre etti. Tuşlara basıldığında sarkıtlara yerleştirilen tokmaklar harekete geçiyor ve doğal taşlar eşsiz bir armoniyle titreşiyor. Bu doğal rezonans, insan yapımı hiçbir enstrümanın taklit edemeyeceği kadar saf ve etkileyici bir ses ortaya çıkarıyor. Büyük Stalacpipe organı, hem mühendisliğin hem de doğanın bir araya gelerek oluşturduğu benzersiz bir harika olarak tarihteki yerini aldı. Bugün bile ziyaretçiler, bu olağanüstü yapının büyüleyici seslerini dinlemek için Luray mağaralarına akın ediyor.